Bugün ne mi yapıyoruz? Tabii ki de kutu açıyoruz. Bir buçuk aydır video yapmıyorum. Neden mi? Ha! Bilmiyorum. Veli toplantısı oldu ve telefon gözümün önünde tozu dönüşüp havaya karıştı. Ve bir buçuk ay boyunca video atamadım. <laughs> Zaten bunun buçuğunu atmanız lazım çünkü iki haftada bir video atıyorum. Ve geri dönüşümüz üzerine like atmayı unutmayın. Evet, kırk tane kutu biriktirdim. Şimdi bunları açacağız. Ve çıkmaya çok yakın olan bıçaklara falan delireceğiz. Bağıracağız. Sonra annemler gelecek. Ne bağırıyorsun lan diyecek. Çıkar ezik şeylere off off yapacağız. Ve sen de bunu izleyeceksin. Videoyu ne söylüyorum? Belki zamanını çalacağım. Bizim daha çok kutu açmamız lazım. Evet, bir tane gördük. Hadi artık. Aynen. <gasps> Ya ben sevinmeyi bilmiyorum, biliyor musun? Bıçak işte. Şu an izlenmesi için ne yapmam lazım? Çok çok bıçak! Bıçak! Aslına bakarsan videoda yapacak bir şey kalmadı. Upgrade zaman. Şimdi tabii ki de bir <laughs> kasa açma videosu olur da upgrade olmaz mı? Evet. Upgrade zaman.